Açma anne, açma.
Ya hadi be kardeşim. Açmıyorsa zorlama.
Hadi gel bakalım hadi. Hadi. Bize de yok mu ya?
Serpil! Doldursana lan bardakları. Kırdırma bana bunu kafanda. Ulan el alemin karısı dayak yer, akıllanır. Bizimki aptallaşıyor. Karının bile cinsi düştü bize birader. Hadi.
Burada yaşadıklarını hem unut hem unutma. Oldu mu aslanım?
Eyvallah Baki abi, aldım ben mesajı. Abi hakkını helal et. Yine.
Ben bir şey yapmadım ki oğlum. Seni buradan çıkaranlara teşekkür et.
Eyvallah. Baki abi. Bizim Ayhan'ı da korursun kollarsın değil mi abi? Koğuşta yalnız bıraktık çocuğu. Benim yüzümden almasınlar paçasını aşağı. Hı?
Çocuk öldü Kerem.
Ne diyorsun sen abi? Ne diyorsun sen abi? Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Sen ne diyorsun abi? Ayhan'dan mı bahsediyorsun sen? Ha? Bana bak abi, bana bak. Ayhan'dan mı bahsediyorsun? Ne demek öldü ya? Sen ne diyorsun? Ne zaman öldü? Benim niye haberim yok bundan? Ya bana baksana, siz neredesiniz lan? Ha? Çocuk ölürken siz neredesiniz lan? Aç şu kapıyı lan! Bak abi bana bak, bir şey söyle. Bir şey söylesene abi.
Ne dediğimi duydun oğlum işte.
Koruyup kollayayım derken yok ettin. Yardım edeyim derken zarar verdin. Şimdi dışarıda kime nasıl yardım edeceğine dikkat et. Zarar verme oğlum artık kimseye. Zarar verme. Hadi yolun açık olsun.
Ayhan lan, Ayhan lan. Korkma ya. Bir şey yapmayacağım.
Daha önce yaptın ama.
Doğru. Sana bir kere zarar verdim. Ama ikincisi olmaz. Tekrar olmaz. Bak şu an sana ne desem zırva gelecek zaten. Ama ben...
Özür dilerim. Böyle diyeceksin. Bu kadar kolay. Ama özür dilemiş olacaksın.
Bu kadar kolay değil. Benim büyüdüğüm yerde kimse kimseden özür dilemez. Özür dileyeni sevmezler. Kimse kimseden af beklemez, af dilemez, affetmez. Ben özür dilesem sen affedecek mi ki?
Bu benim kartım. Senden haber bekliyorum.
Özür dilerim. Sebep olduğum her şey için özür dilerim.
Ne oldu? Neden çağırdın beni buraya?
Elemanı buldum. Videoyu bugün alacağım.
Tamam, ben de seninle geliyorum o zaman.
Yok olmaz. Olmaz sakın. Ben sadece bil diye söyledim.
Seninle geliyorum çünkü sana güvenmiyorum. Ya o videoyu alıp gidersen ya da işbirliği yaparsan bensiz gidemezsin.
Videoymuş, işbirliğiymiş, dümenmiş. Benim bunlarla işim yok. Daha açık konuşayım. Yardım etmeye çalıştığım herkes benim yüzümden ya acı çekti ya zarar gördü. Sen de zarar gör istemiyorum ya. Bu kadar.
Niye?
Bak benim derdim kendimle. Ben zarar göreceksem artık en azından tek başıma göreyim. Başkaları benim yüzümden hırpalanmasın. Öyle olduğunda dayanılmıyor. Yaşanılmıyor. Bu yük çok ağır. Anladın mı?
Anladım. Ama ben yine de seninle gelmek istiyorum.
Ya sen